Merhabalar, bugün de güzel bir tavuk kızartması yapalım. Kelebek tavuklarımızı kızartalım. Uzun zamandır tavuk yapmamıştık. Genelde kırmızı et, sucuk, içi, kırmızı etler, dönerler. Bugün de güzel bir tavuk kızartması yapalım. Önce terbiyesini hazırlayalım. Kekik, pul biber, karabiber, güzel, sarımsakları dövelim. Güzel bir sos yapalım. Onlara güzelce bulayıp yağımızda kızartalım tavamızda. Peki başlıyoruz. Kekik, pul biber, karabiber, toz biber, sarımsak. Hepsini güzelce sosladık tavuklarımızın. Hepsini güzelce kızartalım. Evet, tavuklarımız kızardı. Bulgur pilavımız da hazır. Of, evet, dumanlardan nasıl görünüyor? Evet, afiyet olsun diyoruz. Superisi Star abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Of, evet, dumanlar içinde.